Rüyada hırsız görmek. Rüyada hırsız görmek, bazı sıkıntılı durumlarla karşılaşacağınıza delalet eder. Bu durumlar bazen bir hastalık şeklinde zuhur edebileceği gibi bazen de hoş olmayan olayların yaşanması şeklinde de olabilmektedir. Unutulmamalıdır ki rüya tabirleri ne olursa olsun, yaşanan sıkıntıların bize hayır getirmesi umulmalıdır. Bir diğer taraftan hırsızın olumlu anlamları da bulunmaktadır. Uzaktan gelen bir misafiri ağırlayabilirsiniz veya evlenmek niyetinde iseniz yakın tarihte bir evlilik yapabilirsiniz. Rüyada hırsız görmek kurnazlıklarıyla sizi kandıracak biri şeklinde de tabir edilmektedir. Hırsız görmenin bir diğer rüya tabiri ise zina yapan bir kimsedir. Rüyadaki hırsız bazı zamanlarda sizi kıskanan ve bu kıskançlığından dolayı etrafındaki kimselere sizinle ilgili aslı astarı olmayan şeyler söyleyen sivri dilli birine de yorulmaktadır. Çevrenizde hakkınızda kötü konuşan kimseler olabilir. Rüyada hırsız görmek, nefsinize yenik düşerek günahlar işleyeceğinizin de habercisi olabilmektedir. Hırsız zinaya bulaşabileceğiniz anlamında bir uyarı da olabilmektedir. Rüyada hırsız girmesi. Rüyada hırsız girmesi, söz taşıyan ve kişilerin arkasından konuşan, iyi huylu gibi görünüp de aslında içinde bir sürü kötü vasfı barındıran insanların kötülüklerine maruz kalmaya ve onlardan size ulaşacak iftira ve hoşunuza gitmeyecek dedikodulara işarettir. Rüyada evinize hırsız girdiğini ve ne var ne yoksa götürdüğünü görmeniz, yakında size ulaşacak bir musibete ve belaya delalet eder. Rüyasında hırsızın iş yerine girmesi mali konularda zarar etmeye, çalışmalarınızdan istediğiniz sonuçları alamamanıza, iş yerinde sizin fikirlerinizi çalan ve ayağınızı kaydırmaya uğraşan kötü niyetli birisine yorumlanmaktadır. Rüyada eve hırsız girdiğini görmek. Rüyada eve hırsız girdiğini görmek, rüyayı gören kişinin, iş hayatında ve aile hayatında yaşadığı çok büyük ve sıkıntılı olaylardan ötürü çok büyük zarar getirecek işlere gireceğine, bu işte atacağı adımlardan ya da yapacağı çalışmalardan ötürü büyük üzüntü duyacağına, bu üzüntü yüzünden kendi içinde çatışma yaşayacağına ve yaptığı hatalardan ötürü büyük bir iç sıkıntısı yaşayacağına alamet eder. Rüyada hırsız kovalamak. Rüyada hırsız kovalamak, çevrenizdeki kötülükleri bertaraf etmenize ve size zarar verebilme ihtimali olan kişilerden uzaklaşmanıza işarettir. Rüyada görülen hırsız genellikle kötü niyetli bir insandır. Bu kadın da erkek de olabilmektedir. Kötü bir kalbe sahip olan bu kimse insanların arasını açarak onların içine nifak sokmaya çalışır. Sizin de yakınlarınızda bulunan bu vasıflara sahip bir kişiden kurtulmanıza ve ona karşı zafer kazanmanıza yorumlanmaktadır.
Rüyada hırsızı kovalayan kişi kötülük yapmaktan sakınır ve hayatı boyunca iyi ameller peşinde koşar. Hırsız kovalamak bazen de size karşı yapılan asılsız suçlamalardan aklanmaya ve insanların hilelerini boşa çıkarmanıza delalet eder. Rüyada hırsız peşinde koşmak. Rüyada evine giren bir hırsızı takip ettiğini ve onun peşinden gittiğini gören kimse, yakında çok güvendiği birinin ihanetine uğrar. Bu rüya size hizmet eden ve size yardımcı olan bir kimsenin hakkınızda çıkaracağı dedikodulara ve kötü sözlere de işaret edebilir. Hırsızın peşinden koşmak bazen de gerçek hayatta kötülükleri takip etmeye veya kendinize uygun olmayan insanları örnek almaya yorumlanır. Rüyada hırsız olmak. Rüyada kendisini hırsız olan gören kimse gerçek hayatında harama bulaşır, haram mal kazanır veya gayrimeşru yollardan gelir elde eder. Bu rüya gerçek yaşamınızda da hırsızlığa dair bir işte bulunacağınız ve çevrenizi üzecek hareketler içinde olacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada hırsızlık yapmak büyük bir günah işlemek demektir. Bu rüya bazen de hayırlı olmayan bir makama yükselme olarak da yorumlanabilir. Rüyada hırsız yakalamak. Rüyada hırsız kovalamak, rüyayı gören kişinin çok azimli, hırslı ve mücadeleci olduğu anlamına gelir. Kendine olan güveninden dayanak alan, aldığı eğitim ve edindiği tecrübelerle hareket eden, bu sayede de rakiplerine karşı sürekli galip olmayı başaran bir kimsenin varlığı üzerinden tabir edilir ve bu kişinin tuttuğunu koparacak kadar hırslı ve kararlı olduğuna yorulur. Rüyada hırsızlıkla suçlanmak. Rüyada hırsızlıkla suçlanmak, işlerin yolunda gideceğine ve kazancın artacağına yorumlanırken, iyi ve müjdeli haber almak anlamına da gelir. Aynı zamanda kişinin sağlık açısından sorun yaşamayacağı ve başkalarına da yardımcı olacağı bir hayat süreceğine işarettir. Olumsuz açıdan ise, sıkıntılı bir şekilde sırlarının ifşa olacağına, işlerinin bozulmasına ve geçim sıkıntısının artacağına delalet eder. Rüyada başkasının evine hırsız girmesi. Rüya sahibinin çok sevdiği kişilerden birisinin çok büyük bir üzüntü yaşayacağı, çok kötü zamanlar geçireceği ve yaşadığı hayattan el çekmesine sebep olacak çok kötü bir haber alacağına, rüyayı gören kişinin, bu haberden ötürü neredeyse yıkılan kişiye çok büyük bir destek olacağına, aralarında çok büyük tartışmalar yaşansa bile yanından ayrılmayacağına ve kendisini iyi hissedene kadar destek olacağına rivayet eder. Rüyada hırsızlık yapmak. Kendisini rüyasında hırsızlık yaparken gören kişi, gerçek hayatında kimsenin tasvip etmeyeceği işlerle uğraşır ve utanılacak sözler söyler. Allah yolundan ayrılmaya da işaret eden rüya, günah işlemeye duyulan yakınlığa da işaret niteliğindedir. Aynı zamanda yakın bir kimseden alınacak kötü bir bedduaya, bir başkasına haksız yere iftira atmaya ve dinen nefsine yenik düşüp, türlü belalar içine girileceğine de delalettir. Rüyada arabaya hırsız girmesi.
Rüyayı gören kişinin, sevdiği kişilerden biri ile ilgili çok üzücü bir haber alacağına, aile hayatında çok kötü dönemler geçirmesine sebep olacağına ve bu durumdan uzunca bir süre kendisini kurtaramayacağına alamet eder. Rüyada hırsızdan korkmak. Rüyada karşılaştığınız bir hırsızdan korkmanız tekin olmayan mekanlarda bulunup endişe duyacağınıza ve başınıza gelecek bir takım kötü hadiselerden sonra üzülüp sıkıntı çekeceğinize işarettir. Rüyada hırsızın size zarar vermesi ise gündelik hayatta karşılaşacağınız problemlerdir. Bu rüya hiç beklemediğiniz bir kimsenin ihaneti ile sarsılıp üzüntü duyacağınız anlamlarına da gelir. Rüyada hırsızdan bir şey almak haram mal kazanmaya, ona bir şey vermek ise haksızlık etmeye ve insanlar arasında ayrım gözetmeye yorumlanır. Rüyada hırsızlığa uğramanın psikolojik tabiri. Böyle bir rüya gören kişi, ya haksızlığa uğramaktan çekinmekte ya da kendisine bir kötülük yapılmasından endişe duymaktadır. Bazen de böyle bir rüya iç dünyanızda yaşadığınız korkuları ve üzüntüleri yansıtan, her şeyi planlı ve programlı yapmaktan hoşlanan kişilerin gördüğü bir rüyadır.